Teşekkürler.
Tamam, tamiri yaptım. Lan bunlar tekrar doğdu. Aa, batırdı lan. Oha! Diğer gemi battı.
Tamam o zaman kaçıyormuş gibi yapalım. Bunlara dönüyormuş gibi yapsınlar. Sonra lootlarını alalım.
Onların yelkenlerini indirmiştim. Bu gemi direkt batırdı mı? Dur ben bir bakacağım ya, onların gemisini merak ettim.
Oğlum şu lootları bir alsak ha. Tamam bunlar dönüyor. Aynen. Sami öndeki lootları alsana. Boş ver galyonu ya. Sen sana. Önündeki lootları topla topla hemen önünde önünde. Bak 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 bak. Lan gerizekalı nasıl yok? Önünde bütün dünya önünde. Çek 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 çek.
Peki bunların gemisi nasıl böyle alevli lan? Beyler bunlar usta yalnız.
Paraya basmış.
Bunlar direkt kaçmamız lazım bunlardan, haberiniz olsun.
Bunlardan seri top.
Yani saliseler içinde şeyi, diğer gemiyi yok ettiler.
Sen çek abi. Ne varsa çek abi.
Geliyorlar. Oğlum kaç kaç.
Çek çek çek. Kanka şey,
<chuckles> Kaç kaç.
al al. Alırız alırız biraz daha. Al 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 al.
Beyler kaç kaç.
Şunları da al. Kanka şunları da alırız ya.
Oğlum adamlar şu havaya baksana Recep, ne geliyor böyle havadan bir şeyler geliyor.
Kaç abi rüzgara doğru mu kaçalım?
Kaç. Aa, oğlum o solda hayvan gibi loot var. Onları alacaklar mı ya? Onları alacak.
Oğlum bunlar alırlar herhalde.
Biraz daha mı alsaydık ya? Gelin dönelim mi?
Kanka bence dönelim mi Ali sence?
<chuckles>
Oğlum bence şu an maksimum kârdayız ya ya. Nereden yakını?
Oha, Chest of Legend almışsınız.
Alır.
<chuckles> Abi aradan bunu dızlamayı nasıl becerdin lan sen? Beyler bizim arkamızdalar. Tam götümüzdeler, böyle geliyorlar yani. <chuckles> Yo bizim Allies Merik limanında. Bunlar nokta yapıyor.
Ali sen adaya atlasana. Birisi adaya atlayıp şey yapsın.
Dur dur ben atlayayım. Nerede ada?
Biri adaya at. Emin miyiz? Dönüyor aynen aynen tamam. Güzel. En yakın nerede outpost?
Böyle mi?
Bir şeyi işaretle de.
Lan şey yaptıkları bura değil miydi?
Burası şey.
Kuru kafa yaptıkları. Bakayım belki hala da item.